Mahmut Bey'i de davet edelim. Mahmut hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba canım. Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. İstanbul'dayım dediniz. Buradan neresinden? İstanbul'un?
Çekmeköy.
Nerede?
Çekmeköy.
Çekmeköy'de. Tek mi yaşıyorsunuz?
Ailemle yaşıyorum.
Anladım. Kaç kardeşsiniz?
Bir tane kız kardeşim var, 6 yaşında.
Hı hı. Ha, daha minik. Siz kaç yaşındasınız?
21 yaşındayım.
21 yaşındasınız. Okul ya da çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Nerede?
Taksicilik yapıyorum.
Nasıl?
Taksicilik yapıyorum.
Hı hı.
Buraya gelmeye fazla bir cesaretim yoktu.
Hı hı.
Arkadaşlarımdan destek almayı her zaman doğru bulmuşumdur.
Hı hı.
Onların desteğini alarak buraya geldim. Sizi bir iki gündür takip ediyorum. Dün bir iki gündür takip ediyorum.
Kaç gündür?
İki gündür takip ediyorum.
Ha, bir iki gündür. Hı hı.
Dün eve geldim. Arabayı çektim. Evime geldim. Sizi izledim. Kararımı verdim ve buraya gelme kararı aldım.
Hı hı.
Bu kararı almamda bana en büyük desteği sağlayan Remzi abime de buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Detaycı biriyim demiş Mahmut. Rahat bir insanımdır da. Aklıma geleni yaparım demiş.
Ya evet, yaptığım işten dolayı böyle taksicilik yapıyorum. Kafama göre gezmeyi, dolaşmayı, kendi kararlarımı vermeyi seven bir insanım. Buraya gelirken ailemin onayını aldım. Fakat yani benim kararım benimdir. Her zaman kendi kararıma kendim saygı duyarım.
Bu arada senin vesilenle bütün taksici dostlarımıza direksiyon başında ekmek parası için İstanbul trafiğinde her yerde koşuşturan dostlarımıza selamlar sevgiler. Allah kolaylık versin hepsine. Çok zor bir işimiz var.
Allah yardımcıları olsun.
Hiç kolay değil.
Evet, çok zor gerçekten. Haftanın yani kaç gün çalışıyorsunuz?
Yani şu an bekarım. Şu an çalışmam gerekiyor. Bir şeyler ekmem gerekiyor.
Evet, tabii.
Sonraki biçmek isterim onları.
Hı hı.
O yüzden yani sürekli çalışıyorum. Çalışmaya çalışıyorum.
Anladım.
Boş vakitlerimde de kendime ve arkadaşlarıma zaman ayırıyorum.
Arkadaş demişken bunu söylemeden geçemeyeceğim Mahmut. Önemli bir şey çünkü bu söylediğim.
Tabii.
Evlendiğim zaman istediğim yere giderim. Kafam eserse Yanında olsun ya da olmasın eşim, arkadaşlarımla da giderim. Eğer istemezse ben tek başıma da giderim.
Aha.
Planlarımı da ertelemem.
<laughs> Benim erkek versiyon.
Eşim isterse eşlik eder, istemezse etmez. Keyfi bilir ama ben keyfime bakarım.
Yani Zuhal Hanım şöyle söyleyeyim. Güven, önemli olan güven. Bir insan güveniyorsa kafasını yani geri çevirip bakmaz yani. Böyle düşünüyorum.
Ben?
Arkadaşları cesaret kaynağıymış. Ben onların yanında her şeyi yaparım. Allah Allah.
Ah, niye?
Ya tabii.
<laughs> Biraz şey.
Ama şimdi evet arkadaşlar, arkadaşlık çok önemli bir şeydir.
<clears throat> Ha,
Kesinlikle.
Ama evlendikten sonra artık birinci sıraya eşini koyacaksın. Arkadaşlar ikinci plana düşecek.
tabii. Ama şey olarak mı yani?
Aa, böyle yapıyorum. Bir düşünürüz gibi.
Yani şöyle söyleyeyim.
Şu an öyle hissetmen doğal ama
Dostsuz bir hayat olamaz yani.
olamaz. Ama şimdi evlendikten sonra bilmiyorum Begüm ne diyeceksin?
Tabii.
Sen diyeceksin ki arkadaşlarla hafta sonu tatili şehir dışına çıkacağız. Begüm diyecek ki ben gelemem. Yok sen gelmesen de ben giderim mi diyeceğim.
Yani beni seviyorsa, bana güveniyorsa her türlü benim arkamda durabileceğini düşünüyorum.
Yani öyle bir haftalık bir tatilde olmaz ama hani dışarıya çıkabilir, hani eğlenebilir sonuçta ben de hani değil mi?
Elbette tabii ki canım.
Yani o olur tabii ki. Sizin dediğiniz gibi çünkü ilk sırada evlendikten sonra eşler olmalı, ondan sonra arkadaşlar tabii ki ama hani dışarıya çıkıp ben geçen gün gelen adayıma sordum mesela hani bir üniversiteden bir arkadaşımla uzun zamandır görüşmüyoruz. Bir yemeğe çıkacağız, izin verir misiniz diye. O hayır demişti galiba, öyle hatırlıyorum. Hani bu şekilde olabilir ama bir haftalık tatile beni bırakıp gidecek insanı ben bir ömürlük bırakabilirim. Hiç arkama bile bakmam yani. O yüzden burada bir soru işareti oluştu.
Aynı zamanda demiş yani eşim de arkadaşlara çıkıp gezebilir, vakit geçirebilir.
Sağ ol, <laughs> çok sağ olsun.
Tabii ki. Ya kimsenin özgürlüğünü kısıtlayamam sonuçta.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Elbette ki.
Özgürlüğü kısıtlamayı seven bir insan değilim.
Bu güzel bir şey.
Özgürlüğüme çok düşkün bir insanım.
Evlilikte de herkesin kendine özel bir alanı, bireysel kendi uğraşları olmalı mutlaka.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Kesinlikle arkasındayız. Ama hani bilemedim o şey kısmını. Arkadaşlarımla her şeyi yaparım.
Evet. Bu evlendiğinizde çocuğunuz olduğunda mesela yine aynı şekilde mi düşünürsünüz? Ben gidiyorum mesela hani hiç çocukla beraber de olsa diye.
Sanmıyorum çünkü aile duygusuna çok önem veren bir insanım.
Çocuk anladım.
Evlendiğim zaman tam bütün anlamda bir aile olacağım için daha farklı olabilir diye düşünüyorum.
Göreceğiz, yaşayıp göreceksiniz.
Evet.
Yani.
Peki şimdi bir hediyemiz daha var locaya. İlki Pınar'a gitmişti güzel çiçekler. Bir gül, tek bir gül, manidar ve bir kutu. Acaba kime? Aa!
Evet, çok şaşırdım.
Çok şaşıracak. Çok şaşıracak. Tıkır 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 tıkır.
Üzgünüm. Allah, Allah. Güzel gözlü al. Yok yok, Angelina'ya değil. Emel ne yapıyorsun? Çok sessizsin bugünlerde. Sessizliği hediyeyle bozalım. Hediye Emel'e gelmiş. Ne acaba? Sanki değil gibi. Sanki değil gibi. Nereden çıkardın Muhammed'e geldi Amir? Ne böyle, böyle ne böyle? Ali Ali'ye. Ay Ali. Bugün de iki talibi gelmiş Ali'nin. Ne oldu Ali? Aa, istemiyor musun?
Müzik söylemediler.
Doydum ben hediyelere ya, yeterince geldi diyorsun. Müzik öyle söylemiyor. Buna bir formül bulalım arkadaşlar. Çakıyorlar böyle. Ne yap?
Güzeller için.
Tamamdır. Al hadi al al, çok istemiştin zaten, sana gelmiş.
Güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Gerçekten Muhammed'e gelmiş. Ne çıktı? Aa, anahtar. Anahtar kolye. Kart falan var mı Muhammed? Oku hemen. Muhammed şoku bir atlatsın da okuyacak inşallah.
Kalbim her gece diyor ki... Ne? Ha, kalbim her gece diyor ki aç beni dök içini. Öyle seninle doluyum ki ancak yüreğimi açarsan bileceksin.
Davet ediyor muyuz?
Tabii ki de.
Ya ama biz davet ediyoruz.
Aylardır ben bu anı bekliyorum.
Bekliyoruz, hediye sahipleri de gelsinler.
Bekliyorum.
Evet. O zaman paravanı da açıyoruz. Haydi bakalım.
Arar bulurum izini bilirsin, zır deliyim ben. Yakarım, yıkarım, ne var ne yok gelirim peşinden. Taş olurum yolunda takılır düşer, ah yorulursun. O uzaklar bize haram, gel vazgeç ziyan olursun. Bulurum izini bilirsin, zır deliyim ben. Yakarım, yıkarım, Ne var ne yok gelirim peşinden. Taş olurum yolunda takılır düşer, ah yorulursun. O uzaklar bize haram, gel vazgeç ziyan olursun.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
21 yaşındasın.
Doğru.
Gösteriyorsun ama yaşını.
Gösteriyor muyum?
Evet.
Sanmıyorum ama.
Aa, yani 21, 22 falan duruyorsun.
Yani genelde 24-25.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim geldiğin için. Kararım olumsuz. Çok teşekkür ederim.
Olmadı Mahmut, üzgünüz.
Sağlık olsun.
Devam edecek mi?
Bilmem.
E hadi bir düşün, biz buralardayız.
Tamam.
Peki alkışlarla uğurlayalım.
Sağ ol.
Yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni. Her yerde sen var.